Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. yirmi yedi Nisan üç Mayıs haftasına hoş geldiniz. Sevgili ikizler, haftanın ilk iki günü Ay Aslan Burcu'nda ilerliyor olacak. E, haftanın ilk günleri iletişiminiz yoğunlaşabilir. E, biraz hareketli başlayabilirsiniz bu haftaya. E, hafta ortasından itibaren Ay Başak Burcu'na geçecek. yirmi sekiz Nisan'dan itibaren e, evinizle ve ailenizle ilgili konular ön plana çıkmaya başlayacak. Biraz daha duygusal hassasiyetiniz artabilir bugünlerde. Venüs İkizler Burcu'nda ilerliyor. Dolayısıyla sizi destekliyor. Özellikle estetik, güzellik, sanat ve ilişkiler alanında şanslısınız. Haftanın başında Venüs'ün Uranüs'te de keyifli bir açısı var. Bu da bazı sürpriz teklifler gelebileceğinin işaretçisi. Özellikle sosyal yaşamınızda güzel davetlere katılabilirsiniz ya da bazı e, sosyal hayatınızda veya özel hayatınızda sizi heyecanlandıracak teklifler de gündeme gelebilir. Evet, e, bu hafta Güneş Neptün arasında da güzel bir açı var. Güneş Boğa burcunda ilerliyor, Neptün Balık burcunda ilerliyor. Sevgili ikizler, e, kariyerinizle ilgili hayal ettiğiniz bir konuda da e, önemli yardımlar gündeme gelebilir. Özellikle sanatla ilgili çalışmalarda e, bu açı sizi destekleyebilir. Ayın otuzunda Ay Terazi burcuna geçmiş olacak. Dolayısıyla hafta sonu aşk hayatınız biraz daha önde görünüyor. Romantik e, bazı anlar yaşamanız mümkün bu hafta sonunda. Ve haftanın önemli bir gelişmesi e, Merkür bir Mayıs'ta burcunuza geçecek. Evet, sizin gezegeniniz sizin burcunuzda olacak ve uzun bir süre. sekiz Temmuz'a kadar e, Merkür İkizler Burcu'nda. E, dolayısıyla bu dönemde hem zihinsel yaratıcılığınız yükselecek hem her türlü iletişim konularında daha aktif hale gelebileceksiniz. on dokuz Mayıs on iki Haziran arasında da bir retro hareketi olacak Merkür'ün bu dönem içerisinde etkilerini ileriki videolarımızda tekrar ele alacağız sevgili ikizler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz